Çapayı yeni attık arkadaşlar. Çapamızı daha yeni attık.
Vay koçum benim be.
Helal sana abi. Suyu içinde yalnız.
Ahmet bir fotoğraf çek lan.
Bismillah.
Al abi balığını şöyle.
Ahmet fotoğraf çek.
Daha bismillah abi ya. Çapa otursaydı ya.
Alper abimi tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Ahmet direkt gruba yolla.
Yani herhalde 30 saniye oldu ya da olmadı.
<laughs> 30 saniye ya.
Yüzünü göremiyorum Alper.
Ya yüzünü siktir et bana.
Evet, tebrik ediyoruz. Kırdı. Artık bir kırdı.
Hadi bakalım. <laughs> Emre kırdı.
Şeytan bacağını kırdı.
O ne abi?
En azından gördük yani, Emre'de bir şey gördük.
<laughs> 9 Nisan Cuma.
Göremiyor musunuz arkadaşlar?
Hı?
Göremiyor musunuz yoksa?
Abi iki turdur boş atıyor ya.
Değil mi? Eyvah.
Vallahi Emre bizi...
Çok güzel bir ortam arkadaşlar. Haftaya sizi de bekleriz.
Alper? Yavaş Alper, yavaş.
Yavaş yavaş Alper abi.
Teknenin altından geliyor yalnız.
Torklu. Ben şey yapayım.
Döndük ya.
Aynen. Bir yardımcı olayım Alper abi. Malı kaçırmayalım.
Taner abimin oltası çalışmaya başladı.
Kafa yapıyor. Güzel yapıyor Tamer abi.
Oo.
Oh maşallah.
O maşallah.
Hadi bakalım. Tebrikler abi.
Maşallah.
Rastgele.
Dur, dur yardımcı olayım. Evet.
Evet. Mehmet abi çayın var mı Mehmet abi?
Evet. Çok güzel, çok güzel.
Bunları YouTube'a atacağım. Ahmet mi? <laughs> Bir saattir Mehmet diyorum efendim diyorsun abi.
Ne yapayım? İlk önce Ahmet diyordu, sonra Mehmet'e döndüm.
Çay soruyorsun ya, çayı sorduğun için ses
Ben de karıştırmayayım dedim.
Evet.
çıkarmıyor.
Tek rakibimiz İdo. Hava çok güzel arkadaşlar.
Niye bir dönsem?
Evet.
Emre.
Şov devam ediyor Emre kardeşim. O balığı düşürürsen sen de atla peşinden.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Tebrikler.
Çok güzel, çok güzel bir boy.
Çıkartalım.
Hırsızın faydası abi.
Evet. Kerim Kaptan'ın takımları.
Çok güzel bir boy. Evet arkadaşlar, hakikaten de öyleymiş. Geçen günkü yaptığım takım bu.
Yok, ben yaptım bunu.
<laughs> Hadi rastgele.
Bak! Ulan kopici.
Eyvallah.
Kimde balık?
Ben de ama.
Hadi Alper abi.
9 Nisan Cuma. Güzel. İstavrit. Bak az önce söylediğimiz istavrit.
O maşallah, al içeri, al içeri. İşte bu. İşte bu.
Asıl balık bu ya abi.
Abi bu ölmeyi unutmuş galiba ya.
Görmeyi unutmuş.
Maşallah. Otur oğlum sen orada. Ha?
Zıplar, zıplar, zıplar.
Lan!
Bakayım istavrit mi o?
İstavrit. Çok güzel.
İstavrit değil o.
Bakayım.
İstavrit değil o abi.
Kim? Değil, değil şey.
Hadi bakalım söyleyin.
Kopes. Yok, kefal mi?
Kopes.
Kopes kopes.
Kopes böyle ada kupesi.
Evet arkadaşlar, ada kupesine karar verdik. <laughs> Başarılı. Hadi bakalım.
Kefes var.
Alper abi şova devam ediyorsun. Tebrik ediyoruz seni.
Sağ olun arkadaşlar.
Çok güzel. Çok güzel.
Sağlık size inşallah.
Hadi bakalım abi rastgele. 9 Nisan Cuma.
Evet.
Mehmetçiğim tebrik ediyorum. Al balığını içeri.
Yere rengarenk arkadaşlar, balıklara da yansımış.
Evet, çok güzel.
Balıklar da renklenmiş.
Memo yapıyorsun bu sporu aslanım. <laughs> Of of, kiloluk maşallah diye düşünelim abi.
Yine laf.
Evet, lapinleri topluyoruz. <laughs>
Dayı sıra bende. Hadi bakalım.
Ne sırası lan?
Yandan yemiş, ondan öyle gelmiş.
Oo, olsun onun aksiyonu da.
Mehmet'in abisi. Bak Mehmet balık çekiyor. <laughs> Denizden çıkartıyor.
Ne çıkmazmış şimdi.
Sarsan oğlum. Büyük bir şey ya.
Ölü balık çekiyor denizden ölü balık. Hadi çift be.
İki tane birden. İki tane tuttu.
Alkışlayın arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Harekete bak ya, maşallah maşallah.
Tebrikler. Canlı değil mi? Abin inanır artık.
Canlı abi canlı.
<laughs> Hadi bakalım.
Yapıyorsun bu sporu, yapıyorsun.
Kerim abi, Kerim abi.
Helal olsun.
Alper abi. Ne yaptın ya?
Üçüncü kalamarım.
Abi o hareket etmiyor. Acaba ucuna eskilerini mi takıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Şey mi ya?
<laughs>
O balığın içinde su var ha.
Paket.
Hadi abi tebrikler. Abi.
Yine mi? Yine.
Kalamarlara fısıldayan adam koyacağım senin adına. <laughs> 9 Nisan Cuma. Çok tebrik ediyorum abi seni. Bravo.
Çok güzel sarmış, çok güzel sarmış.
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Herkesi bekleriz arkadaşlar.
Instagram sayfamız Hayal İstanbul Maltepe.
Kerim Kaptan'a gelin, kalamarları alın. Hayal İstanbul Maltepe rastgele herkese. Kerim Kaptan'ın teknede bugün 5. kalamarım.
O maşallah.
Kalamar da kalamar yani.
Hakikaten öyle abi. Rastgele diyoruz. Tebrikler. Abi aynı kalamar değil değil mi? Sen kutudan falan çıkartmıyorsun. <laughs>
Buyurun kutudan çekebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, harika bir av oluyor. Hava biraz sert ama teknemiz oldukça güvenli. Ne dersin abi bu konuda?
Kesinlikle güvenli.
<laughs>
Yağlarım yerinden oynamadı bile.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Evet Ahmet abi, tebrik ediyoruz seni. Çok güzel.
Herkese rast gelsin ustalar.
Çok güzel, çok güzel bir mercan aldı. Kendisini tebrik ediyoruz. 9 Nisan adaların arkasındayız arkadaşlar. Herkese bekleriz. Instagram Hayal İstanbul Maltepe. Herkese rastgele.
He.
O maşallah, o maşallah, o maşallah bir mercanda. Helal olsun Ahmet abime. Demin bir tanesini aldık arkadaşlar. 9 Nisan Cuma. Ahmet abiyi tebrik ediyoruz. Şimdi yüksek sesle Hayal İstanbul Maltepe, herkese rastgele.
Rast
Evet abim, tebrik ediyoruz seni. Şöyle balığını görelim. Çok güzel bir kikra almış. Çok güzel, tebrik ediyoruz.
Abi sen de aynı balığı tutuyorsun ha.
Herkese rastgele diyoruz. Kaptan rastgele.
Eyvallah.
Mera güzel, hava güzel. Herkese rastgele diyoruz. Herkese bekleriz arkadaşlar. Evet Tamer abimi tebrik ediyoruz. Çok güzel bir mercan aldı. 9 Nisan Cuma adaların arkasındayız arkadaşlar. Herkesi bekleriz. Ne diyoruz? Hayal İstanbul Maltepe, herkese rastgele.
Evet Alper abi nasıl? Oo maşallah maşallah.
O bu ne ya?
Oo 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 oo.
Oo.
Alper abim mercanı almış. Mercanı almış. Allah Allah, bu takım da enteresan bir takım ya.
Terbiyesiz takım ya.
Ne diyorsun abi bu konuda?
Terbiyesiz takım ya.
Şey, balığı içeri al, ağzından kopmasın. Issızda mı şu anda?
Yok. Oha.
Evet abimi tebrik ediyoruz. Mercan geldi. Takımla ilgili bir şey söylemek istiyor musun abi?
Abi Kerim Kaptan bu işte sen uzmansın, işi biliyorsun.
<laughs>
İzmarit gelecekti, İzmarit takımı yapıyor. Mercan diyor, mercan takımı yapıyor.
Hadi bakalım. Herkese rastgele diyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Hayal İstanbul, Maltepe, herkese rastgele. Evet arkadaşlar.
Vallahi çok güzel bir gündü. Çok keyifli bir gündü. Bayağı bir kalamar aldık. Mercan, gopez, İzmarit. Başka neler var? İstavrit, bol miktarda istavrit.
Evet, bol miktarda.
İrili ufaklı, evet.
Evet, bol miktarda istavrit dönüşte.
Bu da bir saat içinde aldık.
Dönüşte, evet.
2 kilo yakın istavrit aldık bir saat içinde. Çok çok keyifli bir gündü. Yani meraların kralı harbiden bizim kaptan.
<laughs> Eyvallah.
Yani nokta atış. Burada balık bu boyda ve buluyoruz. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Çok çok keyifli bir gün.
Eyvallah. Sizden de Allah razı olsun.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ahmet abi sen ne diyorsun?
Abi ne diyeyim ya, ellerinize sağlık. Balıklarımızı tuttuk. Şekil ortada.
Eyvallah.
Kaptana teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Bugün ay kaçıydı?
Emreciğim sen ne diyorsun?
Onu da söyleyelim de ay kaçıydı bugün.
Anlatmaya gerek yok abi. Görüntü ortada.
<laughs> Eyvallah.
Hayal İstanbul Maltepe, herkese rastgele.
Rastgele. Evet arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.